Tek baba Kemal Özkan, fizyoterapist olarak çalışan felçli milyoner Ayşe Demir'e dedi ki, yürümeni sağlayacağım. Kadın onun saflığına güldü, dünyanın her yerinden doktorlar çoktan vazgeçmişti. Ama sekiz yaşındaki kızıyla birlikte bu sıradan adam tedaviye başladığında imkansız olan gerçekleşti. Ayak parmağındaki ilk hareket bir mucize gibiydi. Aralarında yaşanan ise daha büyük bir mucizeydi. Ayşe Demir İstanbul Bebek'teki lüks dairesinde otururken panoramik pencereden şehri izliyordu. Üç yıl önce Türkiye'nin en zengin kadınlarından biriydi, iki milyar liralık teknoloji imparatorluğunun sahibi. Bugün kendi vücudunun mahkumuydu. iki bin yirmi birdeki trafik kazası yürüme kabiliyetini elinden almıştı. L bir L iki seviyesindeki omurga hasarı dünyanın her yerinden doktorların oy birliğiyle karar vermesine neden olmuştu. Bir daha asla ayakları üzerinde duramayacak. Üç yıl boyunca her şeyi denedi, İsviçre'nin en iyi klinikleri, Amerika'daki deneysel tedaviler, Çin'deki alternatif tıp. Bir servet harcadı ama tekerlekli sandalye tek ulaşım aracı olarak kaldı. otuz iki yaşında güzel, zeki ve hayal edilemez zenginken tamamen kırılmıştı. Kocası kazadan bir yıl sonra acısına bakamayarak terk etmişti. Arkadaşlar yavaş yavaş uzaklaştı. Hastane yatağından etkili şekilde yönetemediği için şirket satıldı. Şimdi beş milyon liralık dairede hemşireler ve bakıcılar ekibi tarafından hizmet görülerek tek başına yaşıyordu. Her gün aynı görünüyordu. Sonuç vermeyen rehabilitasyon, kitaplar, filmler, sonsuz monotonluk. Asistanı Zeynep Kaya salona yeni fizyoterapist adaylarının listesiyle girdi. Ayşe, birkaç uzman bulduk. Tıp fakültesinden Profesör Yılmaz, Almanya'dan Doktor Schmidt. Ne için diye buzul gibi kesti Ayşe. Yine umut yok diyeceklerini duymak için mi? Masallar için yarım milyon daha harcamak için mi? Bir aday daha var, dedi Zeynep tereddütle. Kemal Özkan, devlet hastanesinde çalışıyor. Çok iyi referansları var ama, ama, ama özel pratiği yok, uluslararası sertifikaları da yok. Bir de bazen işe getirmek zorunda kaldığı kızı var. Ayşe kahkahaya boğuldu. Bakmakla yükümlü çocuğu olan sıradan fizyoterapist mi? Bu şaka mı olacak? Yardım edebileceğini söylüyor, diye sessizce ekledi Zeynep. Bu sözler Ayşe'yi çileden çıkardı. Üç yıldır onlarca uzmandan bunları duymuş, her biri beklentilerini boşa çıkarmıştı. Gelsin, dedi sonunda.
Ama bu son kez birinin rezil olma şansı verdiğim. Ertesi gün tanışacağı adamın sadece vücudunu değil, kalbini de değiştireceğini bilmiyordu. Kemal Özkan, Üsküdar'daki küçük dairede aynaya bakarak pazardan yirmi liraya aldığı kravatını düzeltiyordu. Böyle bir kravatın aylık maaşından daha pahalıya mal olduğu dünyaya gittiğini biliyordu ama seçeneği yoktu. Bu iş onun ve Elif'in hayatını değiştirebilirdi. Sekiz yaşındaki kızı masada ödevini yapıyordu. Annesi Fatma, dört yıl önce kanserden öldüğünden beri ikisi tüm dünyaya karşı tek başlarındaydı. Kemal üç işte çalışıyordu. Devlet hastanesinde fizyoterapist, özel evde ziyaretler ve özel klinikteki hafta sonu nöbetleri geçimi sağlamak için. "Baba, bugün uzun çalışmak zorunda mısın?" diye sordu Elif, defterinden başını kaldırmadan. "Uzun sürebilir canım. Ama komşu Ayşe teyze seninle ilgilenecek." Elif sonunda ona baktı. "Zengin hanım nazik olacak mı?" Kemal gülümsedi. Kızının inanılmaz sezgisi vardı. Nazik olup olmayacağını bilmiyorum. Ama çok mutsuz. Bazen mutsuz insanlar sevimsiyaz görünür. Anneden sonra senin gibi mi? Elif'in sözleri doğrudan kalbine saplandı. Fatma'nın ölümünden sonraki ilk iki yıl gerçekten dayanılmazdı. En çok ihtiyacı olduğunda sevgili karısını elinden alan dünyaya karşı öfkeyle doluydu. Evet kızım, anneden sonra benim gibi. Kemal bebeke giderken Ayşe Demir hakkında okuduklarını düşünüyordu. İş dünyasının efsanesiydi, sıfırdan imparatorluk kuran kadın. Ama kaza onu kırmış, doktorlar iyileşmesine inanmayı bırakmıştı. Kemal mucizevi doktor değildi. İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini bitirmiş, on iki yıl omurga yaralanmalı hastalarla çalışmıştı. Ayşe'ninkiye benzer vakalar görmüştü. Bazıları pes etmiş, diğerleri sonuna kadar savaşmıştı. Fark çoğu zaman tıpta değil, umutta yatıyordu. Ayşe'nin lüks dairesine girdiğinde kendini davetsiz biri gibi hissetti. Buradaki her şey yıllık kazancından pahalıydı ama zenginliğe hayran olmaya gelmemişti. Nasıl savaşacağını unutan kadına yardım etmeye gelmişti. Ayşe salonda, tekerlekli sandalyede pahalı sabahlıkla onu bekliyordu. Yorgunluğa rağmen güzeldi ama gözlerinde umut zerresi yoktu. Bay Özkan, anladığım kadarıyla, dedi buzul gibi, mucize vaatleriyle zamanımı boşa harcamayacağınızı umuyorum. Kemal ona karşı oturdu, tonundan etkilenmeden. Mucize vaat etmiyorum, çalışma vaat ediyorum. Zor, uzun ve acılı çalışma. İlk iki hafta Ayşe Kemal'i cesaretinden caydırmak için elinden geleni yaptı. Seanslara geç kalıyor, her egzersizi şikayet ediyor, basit yöntemlerini alaya alıyordu. Ama adam yılmıyordu.
Bunun anlamı yok, diye homurdandı. Bir gün Kemal bacaklarını masaj ederken, hiçbir şey hissetmiyorum, kesinlikle hiçbir şey. His her şey değil, diye sakin cevapladı. Kasların hafızası var, sinirler yenilenebilir. Ama sadece izin verirsek, çok masal dinlemişsiniz, diye tepki verdi. Dünyanın en iyi nörologlarından kaçının benim vakamı incelediğini biliyor musunuz? Tokyo'dan Profesör Chen, Zürih'ten Doktor Müller. Bunlardan herhangi biri sizinle benim kadar zaman geçirdi mi diye kesti. Herhangi biri sizi büyüleyici tıbbi vaka değil, insan olarak mı gördü? Bu sözler beklediğinden sert vurdu. Gerçekten de tüm doktorlar onu inceleme objesi olarak görmüş. Tedaviye değil, anlayışa ihtiyacı olan kadın olarak değil. Dönüm noktası üçüncü hafta geldi. Kemal bakıcısı hastalandığı için Elif'le birlikte gelmişti. Özür dilerim dedi. Bu istisnai durum. Elif sessizce ödevini yapacak. Ayşe öfkeliydi. Burası terapi kreş değil ama Elif korkmak yerine gülümseyerek ona yaklaştı. Annem de ölmeden önce yürüyemiyordu dedi basitçe. Ama yine de annemdi. Bir çocuğun bu kadar doğrudanlığı ve samimiyet Ayşe'yi tamamen şaşırttı. Uzun süre ne cevap vereceğini bilemedi. Babam çok çabalayıp yapabilirsin diyor diye ekledi Elif. Çok zor olsa bile. O gün aylardır ilk kez Ayşe ağladı. Çaresizlikten ya da öfkeden değil, varlığını unuttuğu bir şeyden, umuttan. Kemal bu dönüşümü gördü. Denemek ister misiniz diye sordu. Neyi? Mucize olabileceğine inanmayı. Bir aylık terapiden sonra doktorların imkansız saydığı şey oldu. Seanslardan birinde Ayşe ayağında hafif karıncalanma hissetti. Bekle diye fısıldadı, Kemal'in egzersizini kesiyor. Bir şey hissediyorum, Kemal dondu. Nerede? Ayak parmağı, sol. Sonraki yarım saat o anı yeniden yaratmaya çalıştılar. Ve birden oldu. Ayşe ayak parmağını hafifçe hareket ettirdi. Hareket zar zor fark ediliyordu ama vardı. Ayşe gözyaşlarına boğuldu. Üç yıllık hareketsizlikten sonra
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
felçli bacaklardaki ilk hareket. Bu imkansız diye fısıldadı. Doktorlar dedi ki, doktorlar sizin kararlılığınızı bilmiyor dedi Kemal. O da duygulanarak. Bu sadece başlangıç. O günden sonra her şey değişti. Ayşe şüpheci hastadan terapiye tamamen kendini kaptırmış kişiye dönüştü. Günde altı saat egzersiz yapıyor, Kemal'in her talimatını takip ediyor, diyetini ve yaşam tarzını değiştiriyordu. Ama sadece vücudu değişmiyordu. Kemal'daki insanı görmeye başladı. Zarafeti, sabrı, Elif'le konuşma şekli, işe adanmışlığı.
O da onda sakat değil, hayatı için savaşan kadın görüyordu. "Neden bunu yapıyorsunuz?" diye sordu bir akşam, yorucu seanstan sonra salonunda otururlarken. "Neyi özellikle? Neden bana bu kadar yardım ediyorsunuz? Bu artık sıradan iş değil." Kemal düşündü. "Çünkü en önemli şeyleri kaybetmenin nasıl olduğunu biliyorum. Ve bazen bir kişinin pes etmekle savaşmaya devam etmek arasında fark yaratabileceğini biliyorum. Eşinizden bahsediyorsunuz. Fatma'dan ve kendimden. O öldüğünde uzun süre benim hayatım da bitmiş sanıyordum. Elif beni kurtardı, savaşmak için sebebim olduğunu gösterdi." Ayşe yıllardır ilk kez kendisinden başka birini düşünüyordu. Bu adam kızıyla geçirebileceği zamanı ona ayırıyor, önceki terapistlere ödediğinin çok altında çalışıyor, sadece yardım etme ihtiyacından bunu yapıyordu. "Kemal," dedi ilk kez adını kullanarak. "Teşekkürler." Ama ikisi de aralarında terapist-hasta ilişkisinden fazlası başladığını biliyordu. Üç aylık terapiden sonra Ayşe ayaklarını hareket ettirebiliyor ve dizlere kadar dokunuşu hissedebiliyordu. Bu tıbbi mucizeydi ama onun için en önemli başka mucizeydi. Sevebileceğini ve sevilebileceğini keşfetmişti. Kemal ve Elif günlük hayatının parçası olmuştu. Kız evinde ödevini yaparken Ayşe matematikte yardım ediyordu. Yıllardır ilk kez aile kurduğu hissine kapılıyordu. "Seni seviyorum," dedi Elif bir gün Ayşe'nin kucağında otururken. "Anne gibisin, sadece yürüyemiyorsun." Bu sözler Ayşe'yi derinden etkiledi. "Sen de hiç sahip olmadığım kız evlat gibisin." Kemal onların ilişkisini sevinç ve endişe karışımıyla izliyordu. Ayşe'ye aşık olmuştu ama aralarındaki farkların çok büyük olduğundan korkuyordu. O milyoner, kendisi sıradan fizyoterapist. Onun dünyası lüks ve güç, kendininki sabahtan akşama çalışma ve hayatta kalma mücadelesi. "Size bir şey söylemek zorundayım," dedi Ayşe bir akşam Elif kanepede uyurken. "Dinliyorum. Size aşık oldum." Kemal dona kaldı. Her şeyi bekliyordu. Böyle samimiyet hariç. "Ayşe, biliyorum imkansız olabilir. Biliyorum sakatlığım. Hayatlarımız farklı." "Bundan değil," diye kesti. "Sizin gibi kadını hak edip etmediğimi bilmemekten." "Hak ediyorsunuz," dedi kararlıca. "Tanıdığım en iyi erkeksiniz. En asil, en sabırlı, en fedakar. Kızınız böyle babaya sahip olduğu için şanslı." Kemal ona yaklaştı ve sandalyenin yanında diz çöktü. "Ben de seni seviyorum," dedi. "Haftalardır ama korkuyorum." "Neden?" "Hak ettiğin hayatı sana veremeyeceğimden." Ayşe yüzünü okşadı. "Çoktan verdin.
Bana umut, aşk, aile verdin. Bu tüm milyonlarımdan fazla. O akşam Ayşe kazadan sonra ilk kez mutlu uyudu. Bir yıl sonra Ayşe Demir Üsküdar'daki küçük camide, mizrakta, evet ayakta duruyordu. Özel desteklere dayanarak ama kendi gücüyle. Kemal Özkan elini tutuyordu, Elif de Nedime olarak çiçek taşıyordu. Rehabilitasyon uzun ve acılıydı ama kimsenin beklemediği sonuçlar getirmişti. Ayşe bacaklarında kısmen hissi geri kazanmış ve yardımcı aletlerle kısa mesafelerde yürüyebiliyordu. Doktorlar tıbbi mucizeden bahsediyordu ama gerçek mucize kalbinde olmuştu. Servetini kullanarak omurga yaralanması olan ve pahalı rehabilitasyonu karşılayamayan kişilere yardım eden vakıf kurdu. Kemal tıbbi direktörü oldu ve birlikte Türkiye'nin en modern rehabilitasyon merkezini yarattılar. Söyleyecek bir şeyimiz var, dedi Ayşe evlilikten altı ay sonra kahvaltıda. Elif ve Kemal merakla ona baktılar. Bebeğimiz olacak. Mutfaktaki sessizlik derin idi. Sonra Elif sevinçle bağırdı, kardeşim olacak. Kemal şoktaydı. Doktorlar yaralanma nedeniyle çocuk şansının minimal olduğunu söylemişti. Nasıl mümkün diye fısıldadı. Görünüşe göre aşk gerçekten mucize yaratıyor diye gülümsedi Ayşe. On ay sonra Fatma Özkan doğdu. Kemal'in ilk karısının adını verdiği sağlıklı kız bebek. Ayşe bu ada ısrar etmişti. Elif'e hayat veren ve Kemal'i erkek olarak şekillendiren kadını onurlandırmak istiyordu. Bugün Kemal'in ilk kez Ayşe'nin dairesine ayak bastığından beş yıl sonra mutlu aile oldular. Ayşe bastonlarla yürüyor, vakıfları binlerce insana yardım etti. Elif ve küçük Fatma ayrılmaz. Hiç tanışmasaydık hayatımızın nasıl olacağını düşünüyor musun? Diye sordu Ayşe bir akşam terastayken, oynayan çocukları izlerken. Her gün, diye cevapladı Kemal. Ama tanıştığımız için ne kadar şanslı olduğumuzu düşünmeyi tercih ederim. Şans değildi dedi, kaderdi, mukadder. Belki haklısın. Belki bazen evren hayatımızda kime ihtiyacımız olduğunu bizden daha iyi bilir. Ayşe gülümsedi, Elif'in küçük Fatma'ya yürümeyi öğretişini izleyerek. Kesinlikle ikinize ihtiyacım olduğunu biliyordu. Ayşe ve Kemal'in hikayesi bize gerçek mucizelerin para ya da nüfus sahibi olduğumuz için değil, içimizde savaş gücü ve bize inanan birinin olması sayesinde gerçekleştiğini gösteriyor. Bazen en büyük engellerin hastalık, yoksulluk, sosyal farklar, iki kalbi birleştiren köprüler olabileceğini.
Ayşe gerçek zenginliğin hesaptaki milyonlar değil, bizi koşulsuz seven insanlar olduğunu öğrendi. Her şeyi kaybedip hala mutluluk sebebi bulabileceğini. Kemal sadeliğinin ve samimiyetinin hiçbir paranın satın alamayacağı değerler olduğunu keşfetti. Aşkın sosyal sınırları tanımadığını ve milyonerle fizyoterapisti birleştirebileceğini. Elif, çocukların doğrudanlığı ve kalp temizliğiyle yetişkinlerin yaralarını iyileştirebileceğini gösterdi. Ailenin aynı evde doğanlar değil, birbirini sevmeye karar verenler olduğunu. İyileşme gücüne inanın. Bu hikayeyi paylaşın. Herkes mucizelerin mümkün olduğunu hatırlatılmayı hak ediyor. Rehabilitasyon merkezlerini ve engellilere yardım eden vakıfları destekleyin. İmkansızı hayal etmekten korkmayın. Bazen gerçek oluyor. Kendi hayatınızda. İnsanları maddi durumlarına göre yargılamayın. Gerçek değer kalpte. Herkesin kendi savaşları olduğunu ve şefkati hak ettiğini hatırlayın. Bazen en büyük hediyeler en mütevazı ambalajlarda gelir. Zor anlarda. Asla pes etmeyin. Umut en karanlık anlarda bile geri kazanılabilir. Size inananları arayın. Siz inanmayı bıraktığınızda bile aşkın gerçekten iyileştirebildiğini hatırlayın. Unutmayın, en büyük mucizeler laboratuvarlarda ya da lüks kliniklerde değil, aşk, umut ve kararlılığın olduğu yerde gerçekleşir. Aşkın ve umudun gücüne inanıyorsanız beğenin. Daha çok insanın herkesin ikinci şansı hak ettiğine inanması için paylaşın. Yorumlarda yazın, hayatınızda aşk mucizesi yaşadınız mı? Çünkü en büyük mucizeler para ya da şöhret sayesinde değil, asla pes etmeyen ve sevmeyi asla bırakmayan insanlar sayesinde gerçekleşir. Son.